Tüm diyetisyenlerin dikkatine, danışanlarını tek bir platformda toplayarak vakit kazanmaya ve profesyonel olmaya hazır mısın? Kolayplan senin için hazırlanan bir yazılımdır. Yani ortak bir uygulama değil de her diyetisyene ismiyle özel ayrı bir uygulama gibi düşünebilirsin. Kolayplan'la danışanlarına beslenme programı, tartı sonuçları, anamnez formu, BMI değer takibi, randevu, e-mail ve SMS bilgilendirmeleri atayabilirsin. Danışanlarınsa bu sisteme girdiğinde programlarındaki yemeğin tarifini bile kolayca görebilirler. Günlük beslenme programına uyuyor mu? Uyku durumları ne? Egzersizleri nasıl? Stresliler mi gibi her şeyi sana tek tıkla bildirirler. E bıkmadınız mı Excel'den bir işlem yap, PDF hazırla, onu WhatsApp'tan gönder. Artık gerek yok. İhtiyacın olan her şey tek bir yerde. Ya hatta biz biraz abarttık ve muhasebede koyduk. Danışanlarının aboneliği kaç gün kaldı, ödemesi ne zaman, bu ay ne kadar gelir elde ettin, alacağın ne, vereceğin ne gibi her şey tek bir yerde. Rakiplerin çoktan başladı bile. Bence sen de geç kalma ve hemen teklif al.